Bu müzik olmaz. Ha, bu da iyi abi. Şimdi sahile var elimizde. Kısa saç da lazım. Ve hazır mısın? Hop. Nasıl ama? Nasıl ama? İşte bir de isim lazım tabii. O tabii kendi adımı koymayacağım. Hemen geliyor. Elizier.
Aşık oldum ben sana, gözlerime baksana, halimden anlasana.
Are you awake?
Aa, uyandık.
These are the memories of the forgotten world.
Yok yalanım abi. Yalan yalan.
Sorry, but you should have known better.
Aa. Ne oluyor lan? Abi. Aman aman, nereye geldik böyle? Kafam on numara. Aa, onu sikeyim. Lan oğlum bak, bu beni korkutuyor. Görev. Tamam, aldık abi. Şimdi açık dünyaya salındık. Ya şöyle bir karakteri döndürüp kendime bakabiliyorum.
Aşık oldum ben sana, gözlerime baksana, halimden.
Oyun kendi kendine yürütüyor seni, bak bu iyiymiş. Hop. Anası da vurdum götüne. Hadi bak. Evet, hikaye.
Are you really an expert? You don't look like one at all.
Oo, bu karı bana benziyor lan.
Well, I've investigated ruins across the continent.
Hırsız karaktere. Elizira.
I study ancient artifacts.
Sen kimsin abi?
Everybody says they're experts. What could you possibly do by yourself?
Jared mı? Nasıl isim lan o?
I didn't come here alone. I'm with an ancient language expert and some quality excavators.
Heh.
Ugh.
You stand before Princess Jarette.
Abinin ne...
You must mind your...
Ay, ay.
I'm sorry, adventurer, but I can't really trust you with a job this important.
Prensese şimdiden ayar olmam yalnız.
Return where you came from.
No, thank you.
Abi.
Look, I discovered this gemstone in the Valencia ruins.
Biz neredeyiz burada?
It was verified as authentic by the Imperial Court.
Ha.
My goodness, isn't this a gem of balance? They say it concealed the dark power. I never thought I would see one in my lifetime.
Ha.
Hmm?
So is this something that Sir Jordian is looking for?
Oğlum ben o muyum lan?
Fine. You are in charge of the Stone Chamber investigation now.
Çok benziyor.
A fortnight. That's how long I'm giving you to figure it out.
Bu NPC abi bir de yani. Ulan gidip aynısını mı yaptım harbiden yani?
It'll be much sooner than that. I wonder what exciting discoveries we'll find inside the ancient stone chamber today.
Ya eyvallah hadi.
I can barely contain my excitement.
A traveler who does not remember anything. Well, awkward.
E şimdi nereye? Bu oyun grafikleri hoşuma gitmedi. Oo, bayağı iyi oldu lan. Veronica, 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 yeah. Elijah, pardon. Elijah, Elijah. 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 Koş! Elijah. Koş koş. Niye sesi yok lan? Allah kahretmesin, bunun neden sesi yok abi? Allah kahretmesin, yapacağınız işi sikeyim ya. Pek geç geç geç, tamam geç amına koyayım.
You're going to entrust her with the task.
Ha, değiliz lan zaten. Oh.
I asked.
Ben şimdi sana diyorum ki bana boş yapma ve siktir git, tamam mı? Gelin lan. Hepiniz gelin. Savaşacağım. Hadi. Ha. Hadi bakalım. Ha, yok kuruş. Zıplıyor sadece saygını sanki. Yeah. Vur kızım vur. Hadi bak, aa, level aldık. Devam. Hop. Kaçarı yok. Yeah. Güzel. Miğfer varmış, taktık bakalım. Hiçbir sike yaramadı. Abi şu yazı nasıl gidiyor Allah aşkına ya? Nasıl gidiyor? Savaşmaya devam. Hadi bakalım. Yanlış yere attığımın farkındayım abi. Tabi burayı kısa tutacağız. Ulan yanlışlıkla başka yere mi girdim amına koyayım? Abi sana bakacaktım ben sana. Ha. Eyvallah abi, görev bitti. Elijah benimle kal, benimle kal, benimle kal. Yeah, Elijah benimle kal. Salıyor mu sizi agalar? Yaparım devamını.